could try to play but you're never gonna beat me look the other way what i'm doing ain't easy bloody and stained from the people who deceive me muddy hands break through the chains go free me looking for change looking for pain pulling a mob pushing a train i'll never stop stick to a lane pick up the pieces and go rearrange yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the tester. Yeah. Expect nothing less, you check as I'm chest, what's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. It's a blessing. New focus, no guessing, just bold an obsession. All in his possession, you got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. Oh. You could try to play, but you never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands same from the people who deceive me. Muddy hands break through Chains go free me People like sheep move feed. Heard it easy You don't wanna be fast asleep When they me Better stand tall Ready for a fight Believe me When they try the chains You can say no Free me so he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him, a strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race, life is a chase. I don't want a place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Oh. gölüne geldik. Göl ben... yüksek ve tuzlar zeminde yani şey e, normalde yazın göl çekiliyor. Onlar suya... Ve zemin hep bembeyaz oluyor. Tuz oluyor. Onlar tuzun içine insanlar girip şurada ada gibi bir yere gitmiyorlar mı? Şöyle bak şu taşların olduğu yer normalde yürüyorsun. Çekildiği yere kadar bayağı bir çekiliyor çünkü. Ama zemin böyle bembeyaz gerçekten tuz yani tane tane tuz zemin. Hiç görmedim. Faydalıymış diyorlar Hayır. Gidelim. Sonunda karavanımızı aldık. Biraz uğraştık ama bence çok da kriz haline getirmeden hemen hallettik. Çarşamba akşamı İstanbul'da bir tane araç bulduk. Ben içini çok beğendiğim için fotoğraflarda falan çok güzel görünüyordu. Alper aracı beğenmese de biz çarşamba akşamı araç sahibiyle falan bayağı bir görüştük. Adana'dan geleceğiz dedik. Perşembe sabahına 4.30'a gece hiç uyumadan uçak biletini aldık. Perşembe sabah 4.30'da İstanbul'a gittik. İndik 6'da falan. Arabayı bir gördük. Araba nasıldı anlatmak isterim. <laughs> Zaten araba yolun karşı tarafındaydı. Biz yolun öbür tarafındaydık. O göbekten dönüp arabaya doğru gideceğiz. Ben yani arabayı uzaktan gördüm. Baktım yani dış kaporta falan yok yani hiç istediğimiz ya Ben gibi değil. bile ayar hayal kırıklığına uğradım. Çünkü bir, hani çarşamba akşam konuştuğumuzda hani arabada başka yani sizin bildiğiniz hani bu önceden sonra yani çünkü Adana'dan geleceğiz eksik geldik hani boyası vesaire bir sıkıntı var mı dediğimizde bize zaten fotoğraflarda aracın sürücü tarafındaki hiç fotoğrafları yoktu. Neyse ufak böyle fotoğraflar attı. Hani çok göze batacak şeyler değildi. Boya döküntüleri vardı böyle bir, bir iki yerin. Ama ben bile görünce başımdan kaynar sular döküldü. Hayal kırıklığı ve sadece o araç için gitmiştik. Başka alternatif çok düşünmüyorum. ya yani ben çok yoğunlaşmıştım daha doğrusu o araca da. Neyse aracın içi de işte hayal kırıklığı oldu. Ne yapacağız ne edeceğiz İstanbul'daki diğer ilanlara bakıyoruz falan. Ama fotoğraflar da çok güzel aracın içi. Aşırı güzeldi. Ama yakından bakınca hiç işçilik falan yok çok kötü. Ve aslında çok da hani <laughs> dolap vesaire bizim için küçüktü. Yani do, depolama alanları hani dolapları çekmeceleri vesaire bize yetersiz kalacaktı neyse o gün bir hayal kırıklığı uykusuzuz İstanbul'da başka ilan bakıyoruz falan bulamadık kafamıza göre bir şey Eskişehir'de bir tane ilan vardı Alper'in zaten favorilerindeydi ama onda da fotoğraflarda aracın mobilyaları çok koyu göründüğü için hiç benim istediğim şekilde değildi ben de hani böyle mırın kırın ediyorum moralimiz zaten bozuk falan dedim yapacak bir şey yok. Nasıl olsa ya yani bunun için çıktık yola. Adana'ya araçla bir şekilde döneceğiz. Yani bir yerde bulacağız aklımıza göre bir şey. Görmek lazım. Görünce farklı olduğunu anladık. Perşembe günü akşam İstanbul'da yattık. Sabah 7'de hızlı trenle Eskişehir'e geldik. Üff. Bunda da tam tersi oldu. Ben fotoğraflarda o kadar direttim direttim. Sağ olsun emre Bey de çok ilgiliydi. Evet, araç sahibi <laughs> sağ olsun Emre Bey geldi, bizi aldı ve şeydi hani böyle gerçekten şurası eksik, burası eksik ve aracın hiçbir eksiği yok bu arada. Hani ufak tefek araçla ilgili işte şeyleri söyledi vesaire. Ve fotoğraf bu sefer de tam tersi oldu. Ben fotoğraflarda beğenmedim içine girince. Ben böyle ekspere falan gittik işte ben böyle inşallah bu olur inşallah bu olur bu sefer de tam tersi aklımıza yattı ekspere soktuk eksperde de her şey yolunda gitti Expertiz. Eksper, Ekspertiz. Mi? <gülüyor> eksper mi? <laughs> ekspertiz. pardon. Eve gelen <laughs> ekspertizde de bir sıkıntı çıkmadı. Motorunda, yürüründe. Oradan notere gittik. Aracı aldık. Aslında çok da uğraştık mı? Ve İstanbul, oradan Eskişehir. Ama şöyle de bir şey var. Eğer biz Adana'da olsaydık, yani hiç İstanbul'a gelmemiş olsaydık, yola çıkmamış olsaydık, evde ilanlara bakıyor olsaydık. Sanki sadece bu araç için ben Adana'dan Eskişehir'e yani şey derdim. Ben ikna edemezdim seni. Çünkü o renk mevzusuna çok takılmıştın evet, sen. da selam buradan. Zaten bana arabayı Gökhan <laughs> sattı İstanbul'da. Yani, yani ikisi bir beni öyle bir ikna ettiler ki işte bu araç, araç bu. Bu olmalı, başkası olamaz falan diye. Gerçekten de öyle oldu. Bir de şöyle bir şey var. Plakamızı değiştirmedik. 26 plakaydı. <laughs> ben de şöyle hani benim annemler hani Eskişehirli olduğu için Yara Eskişehirli sayılırım <laughs> O yüzden yabancı bir şehirde olmadığı için dedik ki plakada 01 olmasın 26 kalsın öyle Devam edelim dedik Aracı aldık Artık Adana'ya dönüyoruz bir an önce ev toplamamız gerekiyor yani Ben hala inanmıyorum Adımımızı attık <laughs> evet. Şu anda bu yola baş koyduk Hala şey diye Diyemiyorum yani karavanı aldık diyemiyorum. Daha sancılı geçecek diye düşünmüşüm. Bir de şey şimdi karavanı bakarken şöyle bir sıkıntı İstanbul'da zaten hani öyle bir hayal kırıklığı yaşayınca şeyi söyledim. Yani her şey denk getirmek <laughs> eğer kendiniz yapmıyorsanız bizim de hani aracı boş alıp panelvanı kendimizin içine yaptırmamız için hani bir en az bir 2-3 ay gerekiyor. Bizim öyle bir vaktimiz yok. Yoktu yani. Hani çok zorda kalsaydık bu arada İstanbul'da hayal kırıklığı yaşayınca böyle istediğimiz gibi ilanda bulamayınca hani belki dedik yani. Yani olabilir mi diye. Ama zor olurdu o bizim için. O yüzden denk getirmek çok zor her şey. Yani hazır karavan alırken yani işte böyle mobilyanın şurası burası. E bu sefer şey araba çok iyi oluyor. Hani arabanın yürürü vesairesi. Ee, içi içinize sinmiyor. İşte içini beğensen arabanın yürürü sıkıntılı, kilometresi, yılı sıkıntılı vesaire. Ama bence şu an benim çok içime sindi. Yani Aynen. içi de arabanın yürürü de senin için herhalde. Aynen öyle. Çünkü sonuçta hani görsel değil sadece. İşte evet. o dolaplarının rengi, işte çok şirin, çok işte ferah falan demek değil. O araba gidemedikten sonra ya da bizi yolda bıraktıktan sonra çok da bir anlamı olmuyor. Cici kız arabası. <laughs> Gökhan tabiriyle. Evet. Gökhan bana kızdı <laughs> Gösterdim birkaç tane beğendim. Sen de cici kız arabası istiyorsun. <laughs> <laughs> Ama yani gerçekten yok. Hazır eğer karavana hazır alıyorsanız birçok şeyi hani denk düşürmek çok zor ama çok içimiz aslında yani zaten aracı da geçen sene karavana çevrilmiş sadece aldıktan yani karavana çevrildikten sonra bir kere Sapanca'ya gitmişler bir daha da araç hiç o kullanılmamış İstanbul'dan gelirken evet. Sapanca'ya uğramışlar bir test etmişler oradan eski yani aracın içindeki işte tuvaleti işte buzdolabı bir boylar vesaire. Yaparız, bir araç turu falan. Hani onlar da tam istediğimiz gibi oldu. Artık bu videoda bilmiyorum. Karavanı yerleştirirken mi devam ettirdiğimiz evet. bir video olur. Yaparız o zaman. Yaparız. Yaparız. O zaman bize hayırlı olsun. Çak. Bay <laughs> bay. Görüşmek üzere. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way. What I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains. Go free me. Lookin' for change, lookin' for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop. to Selamunaleyküm. Herkesi Adana'dan selam. Şimdi kapımızın ufak tefek birkaç sıkıntısı vardı. Onun için bir yere geldik. kapımızı. <laughs> İstersen ben götürebilirim. A few moments later. Bu titriyor ya. Benim içim gidiyor. Üç ister mi şu an? İster. Yok. İster. Ama devir yükselmedi. O gaza çok basıyorsun. Ya. Sen düşürdün mü ne yaptın? Düşürdün ha. Dörde takıyorsun sen. İkiye takma. Çek aşağıya. Aşağıya direkt çek yavrum. Dörde. Ha. Ha? İkiye niye <laughs> 2 nasıl ikiye takayım? İki burada değil mi ya? Üçteydi. Kamyonu geç anam babam sen geç. Yavaş yavaş. Gaza basmak zorunda değilsin. Yavaş bas. Başka yerde. bir de sabah bankaya gittik HGS işini halledelim diye ama e, şeyden emin olamadık bir önce birinci sınıf mı ikinci sınıf mı aracın olduğundan karavan olunca aslında biz baktığımız araştırdığımızda şey ikinci sınıf ama orada bir kafamız karıştı aklımızı karıştırdılar emin olamadık ama sonra da zaten şeymiş artık aslında bankaya gitmeye gerek yokmuş HGS başvurusu için sıfırdan yeni almak için e, online bankacılıktan başvurumuzu yapabiliyormuşuz. İkinci sınıfmışız. Bu arada ikinci sınıf başvuru yapacakmışız. Onu da online olarak halledeceğiz. Şimdi kapıları hallettikten sonra da diğer işlere devam ediyoruz.